Evet, İnegölsporlu taraftarlar takımlarını tribünlere çağırdı. Evet, alkışlıyorlar. Galibiyet için söz istiyorlar. Amedsporlu futbolcular da bir araya geldi. Onlar da bir poster çekimi yaptılar. Evet, hoca ilk düdüğünü çaldı ve müsabaka başladı. İnegölspor'umuza başarılar diliyoruz. Top kaleci Aykut'a geldi. Yusuf sol tarafta Cengiz Ötkün'ün koşu yoluna doğru. Cengiz geçerse tehlikeli olur Cengiz. Cengiz topu hala Cengiz'de. Ceza sahası içerisine orta. El itirazları var. Hakem oynayın dedi. Orada İnegölsporlar itiraz ediyor. Veli'nin eline çarptığına dair hakem oynayın dedi. Orhan kendi topuna gidiyor. Orhan geriye doğru döndü Cengiz. Orta şut, karışık bir vuruş. Doğrudan avuta.
Yani ucuz bir gol yiyebilirdik. Dikkat etmemiz lazım ama orta sahayı bir vermememiz lazım. Orta sahada kuvvetli olmamız lazım. Yoksa golü bulacağımıza inanıyorum ben.
Sol taraftan Cengiz Ötkün de geldi İnegölspor. Top kaleye gitmeden Veli'nin ayağına çıkıp kornere çıktı bu top dedi. Yine Koca Türk top onda kaldı. Yusuf şimdi Samet Karakoç'u gördü. Samet bir çalım denedi. O da kaybetti. Uğur aldı bu topu. Uğur uzun oynadı Taner'e doğru. Orhan Aktaş kaçırdı. Orhan Aktaş kaçırdı. İyi geldi Amed takımı. Bu dakikada tebrikler Yusuf. Serhat kaptırdı bu topu. Samet Karakoç. Samet bir kere daha derinlemesine Okan'ı düşündü. Uğur bu topu gönderdi ceza sahasının dışarısına. Yusuf Tolun. Yusuf ceza sahası içerisine güzel düşündü ama orada hiçbir İnegölsporlu futbolcu yok. Hakem ceza sahasının dışında elle top oynadı. Top Orhan Aktaş'ın önünde kaldı. Orhan yarı sahadan ceza sahası içerisine bir orta. Batuhan ayağıyla Okan'a indirdi. Okan bir kere daha ceza sahası içerisine kaldırılan top. El itirazları var. Onur'un eline çarptı. Hakem Alper Orhan el yok dedi. Yusuf Tolum Uğur'a indirdi. Uğur bir kere daha Yusuf'a. Yusuf daha sağda Okan'a. Haydi Okan, iyi geldik bu dakikada. Okan bir kere daha Yusuf'a. Yusuf ceza sahasına indirdi. Göğsüyle bir kere daha el bekliyor İnegölsporlar. Ayrı hakem göğsüyle oynadı orada. Uğur hakem işaretini verdi. Ceza sahası içerisine kesme bir top. Kaleci Aykut yerde kaldı. Onur Mehmet Özduraz'a doğru. Orhan topu taca attı ama kaleci kalkmıştı. Maalesef Türk futbolunda bunları görüyoruz. Kendi takım arkadaşı topu taca atmıyor. Kontra yapabilir miyiz bir kontra atak diye. Ancak İnegölsporlu futbolcu top ayağına gelince kaleci kendini yere bıraktı. Sağ tarafta hareketlenen Okan Deniz'e. Okan karşısında Onur var. Cengiz'le Alber yaptılar. Okan, Cengiz. Ah. Cengiz Serhat baştan. Penaltı. Hayır dedi hakem. Bu pozisyon ayağını taktı orada. Uğur. Hakem oralı olmadı. Alper Orhan.
Seyredeceğiz. Okan Deniz. Okan, Samet Karakoç. Bir kere daha Okan'a iyi orta gelir. Okan etkili orta. Batuhan. Orhan geldi. Şimdi ortasını yaptı ceza sahası içerisine doğru. Aykut çift yumrukla uzaklaştırdı. Bir kere daha ceza sahası içerisine doldurulan top. Orada Batuhan vurdu kafayı. Uğur'un üzerinden vurdu adeta. Şimdi karşısına Kadir geldi. O sola doğru döndü. Mehmet Özdıraz. Sol tarafta bindiren Onur'a doğru. Onur. Ceza sahası içerisinde etkili bir orta. Bekir çıktı, aldı bu topu. Uğur. Serkan. Mehmet geriye doğru döndü. Uğur'a aslında onlar da çıkarken riskli paslar yapıyor. Batuhan. Batuhan şimdi şansını denedi. Oktay. Oktay sol tarafta hareketlenen Onur'a. Onur ceza sahasının dışına doğru Yusuf'u düşündü. Orada top kornere çıktı. Bu sefer de Ahmetli futbolcuların penaltı diye itirazları var takım halinde. Hakem hayır dedi. Tabii ilk yarıda da buna benzer bir pozisyonda İnegölspor'un penaltısını vermemişti Alper Orhan. Şimdi Taner. Taner son anda Kadir girdi. İyi getirdi sağdan. Artık normal sürede son 20 dakika. Gole biraz daha yakın olacak İnegölspor. Cengiz'e doğru derinlemesine bir pas. Düşündü Serhat baştan ancak. Muhammed'e doğru Emre girdi araya. Emre toptan. Faul bekliyoruz, hakem oralı olmadı. Samet Karakoç. Samet. Samet. Ah. Merkeze doğru çekti topu. Kaleye şut düşündü. Ahmet o kaybetti. Sol tarafta Cengiz'e doğru gelen top. Oktay var karşısında. Cengiz Oktay. Cengiz topu hala Cengiz'de. Ceza sahası içerisinde etkili bir orta. Okan var. O da Onur girdi. Topu kornere gönderdi. Serhat baştan. Serhat tam sol tarafa döndü. Cengiz Ötkün. Cengiz'i orta yapar oradan. Cengiz güzel de orta geldi. Eren Aydın. Eren Aydın oynayın diyor hakem. Penaltı. Bizim buradan görebildiğimiz kadarıyla bir penaltı var. Bunu da vermedi hakem. Evet, artık normal sürede son 6 dakikanın içerisindeyiz. Aslında İnegölspor burada bir puanı da istemiyor. 3 puan da hedef. Ancak Şimdi ceza sahası içerisine ortalandı bu top. Kadir vurdu kafayı ancak o da yüzünü tutuyor. Hakem işaretini verdi. Köşe atışı kullanıldı. Ceza sahası içerisine doğru hiç kimseye çarpmadan Eren Aydın. Eren o tam sola döndü. Emre toptan. Emre onun solunda Cengiz onunla oynadı. Tekrar Emre. Baskı var. Evet. Alper Orhan müsabakayı bitirdi. Müsabakayı bitirdi ve maalesef İnegölspor kendi sahasında karşılaştığı Amed takımına karşı galip gelemedi.